Daha önce yıldız pozlamada bu tekniği göstermiş ve gündüz çekimlerinde de kullanılabileceğini belirtmiştik. Gelin manzara, makro ve ürün çekimlerinde kullanılan bu tekniği bir de gün ışığında görelim. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Focus stacking tekniğinin aynı görüntüden oluşan fakat farklı netleme mesafelerinde çekilen birden fazla görüntünün Photoshop programında üst üste konarak birleştirilmesi tekniğidir tanımlamasını daha önce yapmıştık. Özellikle açık diyaframla veya öndeki nesneye yakın durup onu netleyerek çektiğimiz fotoğraflarda arkaya geçişte sığ bir alan derinliği oluşuyor biliyorsunuz. Sadece ön kısım net çıkıyor. Bu netlik alanını odak kaydırma sonrasında odak istifleme yani focus stacking tekniği ile genişletebiliyoruz. Uygulamaya geçmeden önce gelin dikkat edilmesi gereken noktaların üstünden geçelim. Tripod. Sadece netleme noktalarını değiştirdiğimiz için tripod kullanmamız gerekiyor. Kadrajı hiç oynatmıyoruz. Ortam ışığı. Bu teknikte birkaç kare çekip birleştirdiğimiz için ortam ışığının da değişken olmaması gerekir. Aksi takdirde bazı bölgelerde ton farklılıkları oluşur. Manuel çekim modu. Gün ışığında çeksek de manuel çekim modunda çekiyoruz. Yarı otomatik çekim modunda çekersek makine otomatik olarak enstantane veya diyafram değerini değiştirir ve yine ton farklılıkları oluşur. AF noktaları. Tek nokta AF'yi seçiyoruz. En önden başlayıp ortaya ve arkaya kadar birkaç kare çekeceğiz. Bu işlemi odak kaydırma demiştik önceki videoda. Motor modu. Motor modumuzu 2 saniyelik moda alıyoruz. Bunun dışında uzaktan kumanda ile veya makinenizin varsa uygulamasını telefonunuza indirerek uygulama üzerinden de kumanda edebilirsiniz. Diyafram açıklığı. Diyafram değeriniz ne kadar yüksek olursa çekeceğiniz kare sayısı da o kadar düşer. Tercihinize kalmış. Enstantane değeri. Pozlama süremizi ortam ışığına ve diyafram değerine göre belirliyoruz. Pozometre bize ideal pozlama süresini söyleyecektir. ISO değeri. Gün ışığında çekim yaptığımız için ISO değerimiz 100'de kalabilir. Odak uzaklığı. Dilediğiniz uzaklıkta çekebilirsiniz. Objeye yakın duracağımızdan hepsinde sığ alan derinliği oluşacaktır. İstifleme programı. Odak kaydırma yöntemiyle çektiğimiz tüm kareleri Photoshop programında birleştiriyoruz. Odak istifleme dediğimiz bu işlemi birazdan göreceğiz. Sabit nesneler. Nesnelerimiz sabit olmalı. Örneğin dış mekanda çiçekler hafif de olsa sallandığından karelerin birleştirmesi esnasında bulanık bölgeler oluşabiliyor. Çiçek çekmeyi seviyorsanız iç mekanda çekmeyi deneyin. Deneme çekimini bu şirin denizcilerle yapacağız. Aralarına mesafe koyduğumuzda netlediğimiz bölgenin dışında kalan yerler flu çıkıyor gördüğünüz gibi. Çünkü objelere yakın duruyor. Arka alanla mesafeyi arttırmış oluyoruz.
Hedefimiz hem öndeki hem de arkadaki denizcileri net almak. Bu netliği odak kaydırıp birkaç fotoğraf çekerek sağlayacağız. Açıyı, objenin yerini ve pozlama değerlerini kesinlikle değiştirmiyorum. Otomatik AF'yi alıyorum. Manuel çekim moduna geçiyorum. Diyafram değerimi giriyorum. Pozometrenin verdiği pozlama süresini ayarlıyorum ve ISO'mu 100'de bırakıyorum. Motor modumu 2 saniyeye getiriyorum. AF noktam ise tek nokta AF şeklinde ayarlı. Bu ayarla netleme noktalarımı manuel yöneteceğim. Şimdi önden arkaya doğru farklı noktaları netleyerek birkaç kare çekelim. Karelerimizi aldık. Şimdi Photoshop programını açalım ve fotoğrafları birleştirelim.
RAW formatta çektiğimiz fotoğraf setimizi Camera Raw'da açalım. Hepsini seçelim ve temel düzenlemelerimizi yapıp JPEG formatta kaydedelim. Dilerseniz daha yüksek yani TIFF formatta da kaydedebilirsiniz ama uzun sürebilir. Photoshop programında Files menüsünden Scripts ve Load Files into Stack diyelim. Açılan pencereden fotoğraf setimizi seçelim. Alttaki kutucuklardan ilkini seçip OK ile hizalamaya başlayalım. Sağdaki fotoğrafları kontrol ve mouse yardımıyla seçelim. Seçtikten sonra Edit menüsünde Auto Blend Layers diyelim. Çıkan pencerede Stack Images'ı seçerek ilk kutucuğa işaret koyalım ki az da olsa ışık ve ton farkı varsa sistem otomatik düzeltebilsin. OK'leyelim ve istiflemeyi başlatalım. İstifleme gerçekleşti. Gördüğünüz gibi sığ alan derinliğinden eser kalmadı. Flatten Image diyerek kaydedebilir ya da renk düzenlemelerine devam edebilirsiniz.
Kanalımıza henüz abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilir, eksik bilgilerinizi eğitim videolarımızı izleyerek tamamlayabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.